Merhaba, ben Glütensiz Şef Süleyman Engin. Türkiye'nin ilk ve tek glutensiz kafesine ev sahipliği yapan gastronomi şehri Gaziantep'teyiz.
Merhaba, ben Songül. Gaziantep'te yaşıyorum. İki tane çocuğum var. Biri Tuana, biri Mehmet isminde. Kızım çölyak hastası.
İsmim Halil Demir. Kızımın üç ay önce çölyaklı olduğunu öğrendim.
İlk duyduğum zaman pizza yiyemeyeceğim, onu yiyemeyeceğim, dışarıdan hiçbir şey yapamayacağım. Çok üzülmüştüm.
Bugün Çölyak'la yeni tanışmış olan Demir ailesine glutensiz mutfak için önerilerde bulunacağım.
Merhaba şefim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, sizlere sormalı. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Allah iyilik versin.
Güzel şehre geldik. Birazdan beraber çok güzel şeyler yapacağız inşallah.
İnşallah. Glütensiz şefle e, sosyal medya aracıyla tanıştım. Şefimin verdiği öneriler karşılığında evimde olabildiğince yapmaya çalışmaya veya şefimin söyledikleriyle ilerlemeye çalışıyorum. Daha sizden daha çok bilgiler edineceğiz.
İnşallah.
İnşallah.
E, çarşımızı daha iyi gezeceğiz.
Durumu nasıl?
Bilinçli gezeceğiz.
Birazdan geçeceğiz. Bir, bir hiçbir şekilde gezeceğiz.
Bilinçli bir şekilde gezmeye başlayacağız artık.
Tuana'ya da bu şekilde bir motivasyon olur kendisi için, değil mi?
Evet.
İnşallah.
Okey, hadi başlıyoruz.
<laughs> Glütensiz şefim sayesinde çözümün mutfakta olduğunu öğrendim. Bana bir umut verdi.
Bana en çok ne sevdiğini söyle. Yani bugün benden ne istiyorsun? Glütensiz şef gelmiş, ne istiyor kendisinden?
Pizza.
Pizza istiyorsun.
Evet.
O zaman pizzayı şöyle yapacağız. Biraz Antep'e yorumlayarak sana şöyle güzel bir pizza yapacağım. Ve bunun için öncelikle doğru bir alışveriş nasıl yapılır onu bir görelim.
Çölyaklı olduğunu kızımın daha bir ay öncesinde öğrendik. Bir aydır diyete başladık. Sadece kızımda hiçbir tepkime yoktu. Sadece bir boy kısalığıyla doktora gidip e, tahlillerini yaptırdığımız, işte doktorumuz bir de çölyakına bakalım dediğinde ortaya çıktı.
İlk çölyaklı olduğunuzu öğrendiğiniz anki alışverişinizi hatırlıyor musunuz?
<laughs> Onu hiç sormayın <laughs> şefim. O alışveriş çok kötü bir alışverişti. İlk markete gittik. E, Baktığımız yer küçücük bir yer.
Ya rahat olun, duygulanmayın. Lütfen rahat olun.
O anı hatırlamak istemiyorum.
Yani e, biliyorum, yani çok zor olduğunu biliyorum.
Çok zor bir alışverişti. Nerede bulacağız? Nasıl yapacağız? Ne üretebiliriz? Bu süreçteydik sürekli. Hani babası bile diyor ki, benim kızım çiğ köfte yiyemeyecek.
Okulda en çok sevdiği şey çiğ köfteydi. A V M'ye gittiğim zaman sadece pizzaydı. Yani çok dağılmıştım böyle. Bir hanımla ikimiz dağılmıştık. Ya bizim çocuğumuz ne yiyecek?
Mesela burada çok farklı şeyler var. Kolay gelsin ustacığım.
Teşekkürler hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Şu mesela buğday nişastası mı, mısır nişastası mı?
Bu mısır nişastası, şu gördüğünüz ürünlerde buğday nişastası var hocam.
Buğday nişastası, nişastası. Evet. Mısır nişastasını kullanabiliyoruz bizim çölyaklı kızımız. Onda bir sorun yok. Ama şurada da şöyle bir sorun var. Her ne kadar çok şu mısır nişastası doğruysa şu buğday nişastası bir yan yana kontaminasyon, bir bulaşma söz konusu olacağından dolayı ya tamamıyla mısır nişastası olacak ya da hiçbir şekilde içerisinde buğday nişastası olmayacak.
Çapraz bulaşma. Evet.
O yüzden gideceğiz, tamamıyla mısır nişastasının olduğu bir yerden bakacağız. Esnafımız da dürüst, açık açık sözlükte söylüyor yani.
Evet, evet, evet. Açık ve sözlükse söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Bravo. Çok sağ olun. Güvenilir bir alışveriş için bu tarz şekilde üretilmiş baharatları tercih edebiliriz. Birçok çölyakta gerçekten de bu konuda çok şey olduğunu görüyorum. Yani muzdarip olduğunu görüyorum. Şu baharatta mesela baktığım zaman hakikaten de böyle bunun çok doğal bir baharat olduğunu çok rahat bir şekilde görüyorsun mesela. Bir, birazcık alalım böyle bir işte yüz gram kadar. Abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Salçalarda katkı var mı yok mu?
Hayır abi, yok.
Katkı yok.
Yok abi.
Tamam. Abi biraz karışık salça alacağız. Şimdi pizzaya biraz da pirinç unu katmak istiyorum. Abicim şu pirincini bir görebilir miyim? Nerede pirincin?
Burada.
Heh.
Olan sesin abi.
Kırma pirinç. Görüyor musunuz?
Kırık pirinçleriz.
Kırık pirinç. Bu kırık pirinç.
Sağ.
Mal onun kırığı bu tabii.
Saf. Şimdi burada saf bir pirincimiz var. Zaten pirinç glutensiz bir ham maddedir. Tamam mı? Çekelim abi, çalıştıralım. Mutfakta en önemli şey zaten biliyorsunuz ekipmandır. Özellikle biliyorsunuz bu teflon konusu çok can sıkıcı bir durum. Siz mutfağınızda teflon var mı? Kullanıyor musunuz?
Kullanıyoruz şefim.
Kullanıyorsunuz.
Kullanıyoruz ama ben şu an Tuana'ya kendine özel bir teflon tava aldım. Sadece Tuana'nın ekmeklerini, işte yiyeceklerini o teflon tavada yapmaya özen gösteriyorum.
Onda başka hiçbir şey kullanmıyorsunuz değil mi?
Yok, başka hiçbir şeye kullanmıyorum.
O zaman hiçbir sıkıntı yok. Doğru yapıyorsunuz bak. Bravo. İşte e, böyle bilinçlenmek sizi o zor durumdan daha çabuk bir şekilde kurtaracaktır. Ben de buradan Tuana'ya bir şey hediye etmek istiyorum.
Bakır. Bakır biliyorsunuz ısıyı çabuk iletiyor. İletkendir.
İletken bir madde.
Evet, bir de çapraz bulaşma durumu da söz konusu olmayacak. Güzel bir şekilde kalaylanmış. Tam istediğim bir şeydir bu. Sunum da şık. Ben bunu glutensiz mutfağınıza hediye etmek istiyorum.
Çok sağ olun.
Benden bunu kabul görün lütfen. Gönülden bir şekilde. Şimdi birinci aşamamızı tamamladık. Glutensiz mutfağımız için alışverişimizi yaptık. Kapkacağımızı aldık. Şimdi de mutfağımıza geçiyoruz. Birinci aşamayı bitirdik. Şimdi ikinci aşamadayız. İkinci aşamamızda glutensiz mutfağımıza geldik. Tuana'ya söz verdiğimiz glutensiz pizzayı yapacağız. Ama Songül Hanım şöyle bir mutfağınıza bir bakalım. Mesela bu fırın, yeni nesil fırınlar bunlar. Ancak ben mesela zaten açar açmaz fırında bir şey gördüm. Aklınızda bulunsun. İlerleyen zamanlarda böyle bir değiştirebilme fırsatınız olursa e, buhar püskürtmeli özel F tipi fırınlar vardır.
Evet.
Alırsınız. Niçin buhar püskürtmeli? Çünkü glutensiz ekmek pişirirken, glutensiz unlu mamulü pişirirken hakikaten de buhar ve hava sirkülasyonu bizim için çok önemlidir. Şimdi şuraya bakalım, burada ne var? Bu killeriniz burası mı oluyor?
Ee, kiler babında kullanıyorum da e, unumu buraya koyuyorum yakın olsun diye.
Bu glutensiz un mu, normal un mu?
Bu glutensiz unum ama bulgurla simit hani ağzı kapaklıdır diye
Ama orada bir, bir, bir yanlış var. Olsun. Bakın şimdi şöyle, burada şöyle bir yanlış var.
kullandım.
Ne olursa olsun eminim ki çok pür dikkat bunu yapıyorsunuz ama ki glutenli yiyecek de glutensiz yiyecek yan yana kesinlikle durmasın ki hele ham madde un ise un uçucudur zaten biliyorsunuz.
Yani kesinlikle durum. Hı hı.
Yani isterseniz onu şey yapın, ayırın, başka bir yere koyun ya da bunları ayırın, buradan çıkartın.
Tamam, o zaman ben glutensiz, aa olabilir evet.
Burayı sadece glutensiz ayırın. Evet, glutensiz ayırın.
Sağ olun şefim.
Başka hiçbir şey koymayın buraya. Benim mutfağımda bile bu kadar çok tepsi yok ya. Kıskandım şimdi. Neyse, çaktırmadan hediye edersin bir tane bana.
Ederim.
<laughs>
Benim tavalarım ayrı, işte merdanelerim, o tip şeylerim ayrı. Mesela ekmeğim bile her şeyim ayrı benim.
Genel itibariyle ben mutfağınızı beğendim. Çok temiz, hijyenik bir mutfağınız var. Biz şimdi zaten birazdan pizzaya başlayacağız. Sabırsızlıkla bekliyorum bak.
Evet.
Gözlük altından bakıyorum ben ne zaman ya hadi şu bitir şu konuyu şefim, hadi bir pizzaya gir falan böyle bakıyorsun. Birazdan yapacağız. Ama sunumu sana bırakacağım.
Alışveriş listemizde şu an ilk gittiğimiz yer glutensiz bölüm oluyor. Yani bakıyoruz. Alışveriş listemizde de zaten özellikle hani işte kızımın gittiği doğrultuda gidiyoruz. Hani o yemez, ha onu almayalım veya işte onun içinde gluten varmış, biz onu içmeyelim. Hani inan edin bizde de bazı bir değişiklikler oluşmaya başladı. Yani biz de değiştik. Yavaş yavaş değişiyoruz. Yavaş yavaş alışmaya başlıyoruz.
Pizza yapımına geldik nihayet. Şimdi malzemelerimiz tabii ki glutensiz e, hamurumuz için glutensiz unumuz burada hazır. Şimdi yapıma geçmeden önce ben burada şeyi göremedim, bir terazi göremedim. Terazi, terazi yok.
Terazim yok.
Glutensiz mutfakta terazi olmalı. Neden olmalı?
Neden?
Çünkü glutensiz mutfak reçetesiz, ölçüsüz çalışmayı affetmiyor.
Hadi ya.
Bunu yazılarımda da söylüyorum, paylaşımlarımda da hep yapıyorum.
Hı hı.
Mesela daha önce hiç pizza yaptınız mı?
E, İmece usulü kendimce bir şeyler yapmaya çalıştım ama e, sonuç vahimdi, yemedi ve çöpe gitti.
Evinizde mutlaka ve mutlaka bir tartı bulunsun.
Hı hı.
Ben şeyi de fark ettim zaten. E, girişte ölçü şeyiniz de yok, dereceniz de yok. Onu da fark ettim. İster ekmek yapın, ister pizza yapın, ister çörek yapın.
Hı hı.
Glutensiz un diyor ki kardeşim benim sıcaklığım yirmi beş ile otuz santigrat derece arası olacak. Kesinlikle.
Aa.
Neden? Neden? Çünkü glutensiz e, unun içerisinde gluten yok. Onu rahat işleyemiyorsunuz gluten olmadığı için.
Hı hı.
Zaten gluten olmadığı için de kabaramaz da. Ama biz glutene alternatif olabilecek doğal bir karışım var burada. Her zaman ılık su ve hamur sıcaklığı yirmi beş otuz santigrat derece arası olacak.
yirmi beş.
Onu da bununla ölçüyoruz.
Özellikle şuna seviniyorum. Kantindeki o zararlı şeylerden uzaklaştık. Benim kızım hani çok böyle gofret, çikolata, o tarz şeyleri hani çok tüketen bir insandı. Ama şu an yavaş yavaş oranın havasını, atmosferinden kurtulduğumuza seviniyorum. Çünkü evimde kendim görerek, bilerek hazırlıyorum.
Şimdi artık pizzamıza geçiyoruz. Öncelikle hamuru yapacağız.
Hı hı.
Ben ortayı bir açayım şöyle güzelce bir çukur açayım. Şimdi ben bu glutensiz un elledikçe aklıma şey geliyor. Bunu bulmak o kadar çok zor ki gerçekten de.
Çok zorlandık.
Siz zorlanıyorsunuz değil mi?
Zorlanıyoruz. Hakikaten çok zorlanıyoruz.
Biraz anlatır mısınız? Sıkıntılar nedir? Yani onda.
Yani misal unumuz bitti evimizde.
Hı.
İstediğimiz marketten, istediğimiz şekilde unumuzu temin edemiyoruz.
Evet.
Ee, hani biz büyük şehirde yaşıyoruz. İster istemez e, bazı yerel marketlerimiz var.
Tamam.
Ee, onlara müracaat ediyoruz ama yine de istediğimiz unu istediğimiz saatte bulamıyoruz. O sorunu çok yaşıyoruz.
Ya hamurumuzun içerisine şu an zeytinyağımızı koyduk.
Hı hı.
Biraz şeker döktük. Bir e, tatlı kaşığı kadar şeker döktük.
Hı hı.
Şimdi de yaklaşık olarak on beş gram şey koyacağım. E, kuru maya.
on beş gram kuru maya.
Biraz süt koyacağız. Sütümüz de yaklaşık yarım litre kadar. Ama tabii azar azar koyacağız. Azar azar koyacağız. Ben kıvamı görmem lazım benim.
Her ne yapıyorsanız yapın hamurla ilgili, glutensiz hamurla ilgili. Önce hamur cıvık hale gelecek. Karışacak, karışacak, karışacak. Özdeşleşecek iyice böyle. Ondan sonra yavaş yavaş un ilave edip topluyoruz. Böyle daha pürüzsüz ve yumuşak bir un ortaya çıkıyor.
Tamam. Yani e, o şey olduktan sonra karışık.
Tamam. Tamam. Ben isterseniz bir toplayayım şöyle güzelce.
Tamam.
Biraz, biraz böyle elimi güzelce şöyle bir unlayayım.
Hı hı.
Glutensiz hamur çok yapışkandır. Hemen altı böyle güzelce unlayalım. Tamam. Elinizle şöyle bir bastıralım. Şimdi şöyle yavaş yavaş. Tuana bu ne güzel bir şey ya. Bu böyle merdane. Kim yaptı bunu sana böyle?
Dedem yaptı.
Nereden? Öyle mi?
Evet.
Dede?
Dedemiz bu işleri yapar.
Marangoz mu ne böyle şey mi yapıyor?
Harat derler Antep'te.
Heh.
Harat.
Harat tamam doğru doğru.
Ağaç torna.
Heh, tamam tamam şimdi anladım. Şimdi hamurumuz yavaş yavaş istediğimiz kıvama, inceliğe geliyor. Hatta Tuana da biraz bakalım kendi merdanesiyle, kızcağızın merdanesinden aldık.
Tuana bu işlerde çok meraklı.
Biraz meraktı belli zaten.
Artık kendi pizza hamurunu kendi yapacak.
Girişken. Ölçelim bakalım. Yani fırın tepsimize uyacak mı öncelikle? Pardon. Gayet güzel.
Tuana'nın en sevdiği yemek e, özellikle pizza. Fast food amaçlı pizzayı çok severdi. E, ve şu an biz onu glutensiz kafede de gerektiği gibi yiyebiliyor.
Buradan bir kağıt almıştım glutensiz kafede. Orada şey yazıyordu. Çölyaklıların çok iyi bir arka okuyucu, içindekiler okuyucu olması gerektiği söyleniyordu. Hani sürekli bir şey aldığımız zaman arkası sürekli okunuyor yani var mı yok mu diye. O da üzmüştü yani beni.
Şimdi Tuana'cığım bir tut bakayım şöyle. Abisi bir tut. Dibini yağlamaya gerek yok. Hop. Koy şöyle. Çok güzel. Harika. Şimdi tekrar böyle elle bir güzelce bir bastır bakayım şöyle. İyice böyle pizzan şey olsun. Otursun. Bu tarz pizzaları daha rahat pişirmek için bir püf nokta daha söyleyeceğim. Şöyle çatalla güzelce bir delikler açalım.
O neden şefim?
Neden? Ee, eğer o şekilde yapmazsanız içi biraz şey kalır.
Hamur.
Yumuşak kalır. Bu şekilde yaptığınız zaman daha böyle crispy, böyle çıtır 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 bir taban oluşacak.
Çıtır tarzında.
Ailemin yemek kültürleri tek ailemle birlikte hani hepimizin değişti benim sayemde. Hani hepimiz böyle glutensiz şeyler yemeye başladık. Özellikle kardeşim. Ben ne yersem mesela hoşuna gidiyor da yiyor benimle birlikte.
Şimdi pizzamızın sosuna geçeceğiz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzun gördüğünüz gibi şöyle gözeneklerini de yaptık. Ben bunu şöyle kenara bırakıyorum. Birazdan fırına girecek.
Ee, sosumuzu da ev usulü, ev tipi bir sos yapacağız. Sos yapmak istiyoruz. Bunun içinde katıksız, içerisinde un olmayan doğal bir Antep güneşte kurutulmuş salça kullanıyoruz. Bunu evde siz de katıksız kullanıyorsunuz zaten. Hazır almıyorsunuz.
Hı hı. Yok, hazır almıyoruz. Biz kendi evimizde çıkarıyoruz zaten.
Bir yemek kaşığı karışık salçamız. Ondan sonra şöyle güzelce yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağı döküyorum içerisine. Yani zeytinyağı olmak şart değil, olması şart değil. Sıvı yağ da olabilir, ayçiçek yağı da olabilir. Ama zeytinyağı tabii biraz daha böyle lezzet katıyor. Şimdi Tuanacığım sen ne yapıyorsun biliyor musun? Böyle hafif böyle bir yedir bakayım şöyle. Ben baharatlarını ilave edeceğim. Tamam, sen böyle bir güzelce karıştır bakayım. Evet. Kuru nane.
Ev yapımı.
Ev yapımı Anteplerin olmazsa olmazı. Şu an sosumuz hazır. Çok teşekkür ederim Tuanacığım. Eline koluna sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bak ne güzel. Bunlar hep senin emeklerin, çabaların. Benim değil yani. Şimdi Tuanacığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bitti. Pizzamızı da sosladık tabanını gördüğünüz gibi. Ev usulü böyle. Rica edeceğim biriniz şunu rendelesin.
Tamam, rendeleyeyim.
Birlikte rendeleyelim.
Birlikte rendeleyin. Ben de şurayı doğrayayım.